Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimize önemli bir haberden bahsetmek istiyorum. Özellikle on bir Kasım tarihi için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi bu videoda iki konudan bahsedeceğiz. Birincisi önümüzdeki hafta önemli haberler var. Bir tanesi yedi Kasım arkadaşlar. yedi Kasım'da dediğimiz gibi, e, V G M yani Vakıflar Genel Müdürlüğü başvuruları başvuruyor, e, başlıyor daha doğrusu. yedi Kasım'da buna başvurmayı unutmayınız. yedi Kasım'dan yirmi Kasım'a kadar tarih var. Başvuru süreci var. Ondan sonra şunu söyleyelim sizlere. on bir Kasım'da ise öğrencilerimize Cuma günü son okul. Ondan sonra da yaklaşık bir hafta boyunca ara tatil olacak. Yani bu hafta okula son defa gideceksiniz. Ondan sonra bir hafta boyunca dinleneceksiniz, yatacaksınız, kalkacaksınız. Tamamen size özel bir hafta olacak. Sizin dinlenmenizi sağlayacak bir hafta olacak. Özellikle Y K S'ye veya L G S'ye çalışan öğrenci arkadaşlarımız için çok güzel bir süreç olacağını söyleyebilirim. Bu ara tatil süreci. Çünkü bu öğrencilerimiz en azından dershaneye gidip okula da gidiyorsa çok ciddi bir şekilde yoruluyordur. Ve o yüzden onların dinlenmesi için, kafasını toplaması için çok önemli bir tatil olacaktır bu ara tatil. O yüzden süreci ve zamanı iyi değerlendirmeyi unutmayın. Bakın zaman çok hızlı geçiyor biliyorsunuz ki. O yüzden ne yapacağınızı zamanında, e, ne etmeniz gerektiğini bunları kararlaştırın ve o şekilde planlı bir şekilde gidin. Aksi halde zamanı yararınıza kullanmazsanız pişman olursunuz sonradan. Çünkü dediğim gibi zaman gerçekten hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Ee, on bir Kasım itibariyle zaten sizlere de tüm gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz ara tatil için. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bizler sizlere haberdar edeceğiz.